Hi bro. Welcome. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Sevgili arkadaşlar, sizlere bugün pandizotu söktük. Şöyle bir giriş yapacağım yani. Pandizot kaplamaya giriş. İktisada giriş gibi aynı. Pandizot, panzot, pandozot. Hepsi olabilir. Sıkıntı yok. İlk önce sol C sütunu, sağ C sütununu söküyoruz. Kime göre sol, kime göre sağ. Şimdi sol sağ derken insanın kafasını karıştırmayın. Söktük. Yavaşça kaldırıp önümüze koyduk. Ne yapıyoruz? İlk yapacağımız şey bunu şöyle kenarlarından üstündeki kaplamayı artık zaten güneşten de yandığı için çok kolay çıkacaktır. Bazılarının kaplamaları çok zor çıkar. Ama bu kaplanmış mı daha önce bakayım? Evet aynen kaplan kaplanmış mı orijinal mi? Şu anda çözemiyorum onu. Kaplanmış gibi duruyor. Evet. Pandizotumuzu kenarlarından şöyle çözüyoruz, söküyoruz. Çok pis. Şunları alıyoruz. Bunu aldık. Arkadaşlar bakın. Bu pandizotu kaplamak cidden bazı yerlerde çok pahalı. ozworks mesela var. Çok pahalı kaplıyor abi, gitmeyin. Adam acayip pahalı kaplıyor bunları. O yüzden Ozworks'a gitmeyin abi, kendiniz yapın evinizde. Pahalı olduğu için evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Amerika'dan Avrupa'ya kadar dünyanın her yerinde tüm B M W'ciler bunları hepsi kendileri kaplar. Evinde kendisi kaplıyor. yirmi beş liraya bile döşeme var. Yani kumaş. İsterseniz bir perdelik kumaş ya da kafanıza göre bulacağınız bir kumaşla. Burada olay işçilik ve de kumaşta. İşçilik ve kumaş. Burada fark atan şey. Bakın buralar kırık. Maskemi takaydık. Önce söküyoruz. Bu arada How to Do It videolarımızı inşallah seviyorsunuzdur. Hi bro. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Like yapmayı, takip almayı unutmayın. Şuradan, şuradan, şuradan like yapabilirsiniz. Öyle mi diyorlar? Bizim takipçi sorunumuz olmadığı için yani bizi bilen, sevenler geldiği için öyle bir problemimiz yok. Yani takip etsen de etmesen de benim için herhangi bir şey ifade etmiyor. Çünkü ben kendimi tatmin ediyorum bunları size göstererek. Göstermek istiyorum. Bilgilerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet. Hi bro. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bunu buradan böyle sıyırıyoruz. Çok pis bu arada. Oha, pisliği görüyor musun? Artık var ya, sıcaktan kurumuş, güneşten. Güneş altında kalmaktan kurumuş resmen. Maske kullanın mutlaka bununla. Bununla çalışırken çünkü çok pis.
Şimdi ben bunun orijinal tabakasını kaldırdım ama bunu kaldırmadan da yapanlar var. Bilginiz olsun. Bunu kaldırmadan da üstüne sıvama yapanlar var. O da oluyor. Ha, sağlıklı mı değil mi orası tartışılır. O bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar bunu tamam şey yaptık, buraya çıkarttık. Şöyle bir parça zımpara aldım. Şöyle bir parça zımpara aldım. Sert. Peki kaçlıkmış bu? yüz seksen sekiz, yüz yirmilik. yüz yirmilik. Niye zımpara yapıyorum? Şu üstündeki tortulardan... Aa yok, orijinali buradaymış bu arada. Orijinal kumaşın üstüne bale atmışlar. Aynen. Yani siz de yapabilirsiniz bunu. Şu zımparayı yapıyorum ki. Çünkü alttaki yüzey, yapışkanı sıkacağız ya. Alttaki yüzey ne kadar temiz olursa yapışması da o kadar güzel oluyor. Bilginiz olsun. Bunu komple zımparasını yaptık mı? Yapıyorsunuz. Evvela komple zımparasını yapıyorsunuz. Sonrasında kumaşınızı aldınız. Mesela misal kumaş. Şu anda yok kumaş burada. <laughs> Kumaşınız var farz edin. Kumaşı üstüne serdiniz. Şuralardan, yani şuranın şurasına kadar buradan kesin. Şöyle kesin. Burayı da şuradan kesin. Şöyle kesiyorsunuz. Ondan sonra şimdi kumaşı ters tarafına yatırıyorsunuz. Yani kumaşın yapışacak olan kısmını yatırdık farz edin. Sıkıyoruz abi yapıştırıcımızı. Ya kompresör yardımıyla işte yahut da sprey bali yapıştırıcılar var biliyorsunuz. Bali'nin sprey olanları var. Onu böyle sıkıyorsunuz arkadaşlar. Güzelce ama böyle her tarafına böyle sıkıyorsunuz. Bir kat. Sonra bir kat daha sıkıyorsunuz. O alıyorsun. Şöyle kumaşını koyuyorsun şuraya. Yapıştırıcısını sıktık üstüne. İki kat güzel. Sonra yapıştırıcımızı buraya böyle komple sıkıyoruz. Sıkıyoruz yapıştırıcıyı. Güzelce ne yediriyoruz her tarafına. Sıktık mı abi yapıştırıcıyı da? Bir iki dakika sonrasında böyle kurusun. Bir kat daha böyle güzel. Böyle sıkıyorsun. İki yapıştırıcı da böyle kurudu, böyle kuruma kıvamına geldi. beş dakika on dakika civarında bekleyin. Yapıştırıcısına göre. Alın abi ondan sonra kumaşı. Ya eğer bir arkadaşınız varsa daha da güzel olur. İki kişi böyle ucundan tutsun. Üstüne oturtun. Oturttunuz mu üstüne? Ondan sonra bir tane sıvama şeysi alın elinize. Şu hani kaplama yaparlar ya, arabalara kaplama yapanlar. Hah, şöyle bak. Bu artık leş gibi olmuş. Şu hani kaplama yapanlar var ya, kaplama malzemesi şu. Bununla şöyle güzel sıvayarak, şöyle güzel böyle sıvayarak Şöyle köşelerini falan ama sakın ha gerdirmeyin. Rahat yapışsın. Sıvayarak bunu böyle güzelce böyle yavaş yavaş her tarafından yapıştırabilirsiniz. En fazla bir saatinizi alacaktır. Ee, ya bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. Sökmesi zaten bedava abi, kendiniz yapabilirsiniz. E, kumaş da herhangi bir döşemelik kumaş satan bir yerden istediğiniz renkte bir kumaş satın alıp yapabilirsiniz. Çok basit bir şey. Şöyle bakın, biz süet alkantra kullandık. Ben kendim alkantra kullandım. Siz de yapabilirsiniz. Ya bunları kendiniz yapın. Herhangi bir döşemecide, yani piyasa şartlarında dört yüz elli beş yüz T L'den başlayıp yedi yüz, bin, bin beş yüz, iki bin liraya kadar kaplama yapanlar var. O para cebinizde kalsın. Kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Bir şey daha anlatacağım. Ee, şimdi kuru fasulye. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.